14 Mayıs ve 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinden sonra üçüncü demokratik fırsat olan 31 Mart mahalli idareler seçimleriyle Türkiye'miz iyice hızlanacak, yerel yönetimlere vurulan paslı zincirler kırılıp atılacaktır. Toplamda 1389 belediyenin önümüzdeki 5 yıllık yol haritası Türk milleti tarafından belirlenecek. Bu belediyelerden zillete düşenler arınacak, cumhurda olanlar şahlanacaktır. Türk ve Türkiye yüzyıl hedeflerine yerel yönetimler kanalıyla baraj oluşturup engel çıkaranlar, inanıyorum ki kaybedenler kulübünde sıra sıra toplanacaklardır. Demlenmiş CHP, Anadolu irfanı karşısında mağlup olacaktır. Yeminli Türkiye düşmanları, millet iradesi karşısında hayal kırıklığına uğrayacaktır. Terör örgütleri, bölücü maşalar, ekonomik tetikçiler, sözde aydınlar, emperyalizmin piyonları, demokrasi muhalifleri, cumhuriyet karşıtları, halkın ve hakkın aleyhinde kulis yapan iç ve dış bütün mihraklar 31 Mart'ta hiç unutulmayacakları bir ders alacaklardır. Cumhur bizim, Türkiye hepimizindir. Yeni yüzyılın umutlarını zedelemeye, heyecanlarını lekelemeye, yürüyüş ve yükselişini kösteklemeye hiç kimse muvaffak olamayacaktır. Cumhur İttifakı 31 Mart seçimleriyle Türkiye'nin geleceğini hem inşa edecek hem de demokrasi meşalesiyle aydınlatacaktır. Adaylarımız milletimizin şimdiden takdirini kazanmıştır. Şu ana kadar partimizin 385 belediye başkan adayı kamuoyuna ilan edilmek suretiyle duyurulmuştur. Demlenmiş CHP'nin kimlere servis edildiği, kimlerin emellerine hizmet ettiği yönetimi altındaki belediyelerde dönen rüşvet çarklarının nerelere kadar dayandığı, ayak oyunlarının ve yolsuzluk vakalarının nasıl volkan ağzı gibi patladığı artık herkesin bildiği ve gördüğü skandallardan yalnızca bir kısmıdır. İstanbul Büyükçekmece Belediyesi'nde vuku bulan şaibeler, bu belediyenin CHP'li yöneticileri tarafından basın mensuplarına ve yaşlı bir hanımefendiye yönelik utanç verici kaba güç gösterileri elbette her vicdan sahibi tarafından telin edilmiştir. Demlenmiş ve devşirilmiş CHP'nin siyasi ayarları bozulmakla kalmamış, bu garabet ve köhne zihniyet milletle arasına duvar çekmiştir.
Bunların demokratlığı köprüden geçene kadardır. Bunların halkçılığı ve insan sevgileri kelebeğin ömrü kadardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dikişi yama tutmayan genel başkanına bir husus hatırlatmak isterim ki, Türkiye'de Dersim diye bir yer yoktur. <clears throat> Olan ise tunç yüreklilerin yaşadığı Tunceli'dir. İstanbul'u Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve demci bölücülerin tasallutundan kurtarmak bir hakkın vatan borcu, fetih namusudur. Ankara'yı, İzmir ve diğer belediyeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nden kurtarmak istiklalin şeref bahsi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e vefa gereğidir. Ankara'da demlenip Kandil'den dökülen CHP gidecek, yerel yönetimlerde hasretle beklenen huzur gelecektir. Demlenmiş Cumhuriyet Halk Partisi gidecek, milli birlik ve kardeşlik güçlenecektir. Demlenmiş CHP gidecek, Türk ve Türkiye yüzyılı gerçekleşecektir. Biz önümüzdeki 31 Mart seçimlerinin tarihi önemde olduğunu düşünüyoruz. 31 Mart, 14 ve 28 Mayıs 2023 seçimlerinin tamamlayıcı 3. halkası Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yerel yönetimlerle tam manasıyla eklemlenip kökleşmesinin temin fırsatıdır. CHP'de çatlak sesler, çarpık hedefler, çamur hesaplar öne çıkmıştır. İç karışıklık ve tansiyon yüksekliği had safhadadır. Bünyesinde dirlik ve düzeni sağlayamamış bir partiye, davul ile tokmağın ayrı ayrı kişilerde bulunduğu bir siyasi acziyete güven duyulamaz, itibar edilemez, yerel yönetimlerde sorumluluk verilemez. İstanbul muradına erecek, Ankara'ya altı ok değil, altın ok mühür vuracak. İzmir'de de dağın sıcaklığı tuncu eritip savuracaktır. Cumhur İttifakı 31 Mart'ta milli haklarımızın müdafası için başarılı olmalıdır. Cumhur İttifakı 31 Mart'ta Türkiye'ye karşı sahnelenen 5. kol faaliyetlerini kırmak için başarılı olmalıdır.
Cumhur İttifakı siyaset ve diplomasi denklemlerinin Türkiye olmadan kurulamayacağının gösterilmesinin yanında bölgesel ve küresel planda oyun kurucu vasfımızın devamı için başarılı olmalıdır. Devletimizin bekası, milletimizin refahı, vatanımızın selameti için Cumhur İttifakı vardır, hazırdır ve mutlaka başaracaktır. <coughs> Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir kara propagandaya eyvallah etmeyecektir. Nihayet 31 Mart seçimlerine hazırlık amacıyla ilk planladığımız ilk açık hava toplantımızı Cumhur bizim, Türkiye hepimizin temasıyla Misak-ı Milli'nin ilan edilişinin 104. yılında, yani 28 Ocak 2024 Pazar günü Mersin'de yapma kararı aldığımızı, mütakiben 4 Şubat 2024 Pazar günü de Manisa Açık Hava toplantımızı gerçekleştireceğimizi aziz milletimizle ve bu kentlerimizde yaşayan muhterem vatandaşlarımızla özellikle paylaşmak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi kolları sıvamış, ya Bismillah diyerek yola koyulmuştur. Elbette gayret bizden, takdir ve teveccüh aziz milletimizdendir. Seferin adımı bizden, zaferin bereketi Cenab-ı Allah'tandır. Sosyal medya belediyeciliğinin sonu gelmiştir. Yalan ve iftiranın sonu gelmiştir. Kaybolan, heba ve israf edilen yılların sonu görünmüştür. Şehremini görevine kast etmekle kalmayıp ikinci iş görenlerin, hatta sözde Cumhurbaşkanı yardımcılığı vaadinde kanıp şehirlerini yüzüstü bırakıp kaçanların hesabı da 31 Mart 2024 tarihinde muhakkak görülecektir. Zalimler mazlumların kanını nehir gibi akıtmaktadır. İsrail-Filistin ihtilafının yumuşaması, kalıcı ateşkes ve barış ortamının yeşermesi için evvel emirde ilk şart, iki devletli çözümün işlerlik ve işlevsellik kazanmasıdır. Medyaya yansıdığı kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile Biden ile Netanyahu arasında yapılan bir telefon görüşmesinde iki devletli çözümün konuşulduğu, İsrail Başbakanı'nın buna sıcak yaklaşmaya başladığı iddia edilmektedir. Gazze'de derhal ateşkes sağlanmalı, barış görüşmeleri için masa kurulmalı, başkenti Doğu Kudüs olan 1967 sınırları temelinde bağımsız ve egemen Filistin devleti kabul edilmelidir. Ağır insan hakkı ihlallerine son verilmelidir.
Bebekleri, çocukları, kadınları öldüren barbarların yakasından tutulmalı, burunlarından fitil fitil getirilmelidir. Dileğimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bugün yapacağı Filistin konulu toplantısından bağlayıcı, uzlaştırıcı ve barışa hizmet eden bir kararın çıkmasıdır. Gazze'de insani facia olan son sürat devam ediyorken Yemen huzursuz ve sancılıdır. Çin-Tayvan ilişkisi gergindir. Bizim temennimiz dost ve kardeş ülkeler arasında sükunet ve iyi ilişkilerin hakim olması, bölgesel savaşa dönüşebilecek provokasyonlardan mutlak surette kaçınılmasıdır. Irak'taki bazı hedeflere yönelik İran saldırıları, hitamında İran'ın 16 Ocak'ta Pakistan'a, Pakistan'ın da 18 Ocak'ta İran'a yönelik füzeli saldırıları hiçbir şekilde meşru görülemeyecek, bu resleşmenin kazananı da sadece emperyalist unsurlar olacaktır.